Herkese selamlar, herkese sağlıklı günler diliyorum. Bugün sizlerle birlikte fırında sebzeli tavuk yapalım. Ben önce ne çeşit tavuk aldım onu göstermek istiyorum. Bunlar kalçalı but denen parçalardır. Ben onu şarküteriden tavuğu alırken içinden kemiğini aldırtıyorum. Bu şekilde tavada da yapabiliyoruz pirzola şeklinde veya fırında. Ben bugün fırında yapacağım. Tamamen bir but bu, kalçalı but, kemiği alınmış bir şekilde. Şöyle 3 tane var burada. Derilerini soydum, yıkadım, temizledim. Şöyle 3 parça var. Öncelikle ben şuraya sosunu hazırlamak istiyorum. Sosu için çeyrek bardak süt, 100 mililitrelik bir çay bardağının çeyreği. Aynı şekilde zeytinyağını da çeyrek bardak, yarıya yakın. Çeyrekten biraz daha fazla, tam yarım değil, yarımın biraz altı zeytinyağı. Burada bir çay kaşığı isot, bir çay kaşığı kişniş, yeni bahar, karabiber, kırmızı toz biber, kekik, 2 çay kaşığı tuz. Öncelikle onları bu şekilde, buna arzu ederseniz sarımsak da ekleyebilirsiniz. Ama ben sarımsaklarını sağlam olarak ezmeden sebzelerin arasına koyacağım için bu sosun içine sarımsak koymadım. Sarımsak ve soğan koymadım. Bunları ayrı, yani sebzesiz pişirmiş olsam soğan ve sarımsak rendeleyecektim içine. Önce bu sosu bir güzel karıştırıyorum. Ondan sonra şöyle altlı üstlü gelecek şekilde şu şekilde buladıktan sonra ben bunu 1 saat buzdolabında bekleteceğim. Bunu daha fazla da bekletebilirsiniz. Ne kadar çok bekletirsek baharatların aromasını o kadar güzel alır. Akşamdan bile hazırlayıp ertesi günkü yemeğe yapabilirsiniz. Ben bunu bugün 1 saat bekleteceğim. Ondan sonra ben sebzelerimi falan hazırlayana kadar bu da terbiyesini almış olacak.
Evet, burada sebzelerim var. Şimdi ben hemen sebzelerini de hazırlayayım. Bunları da aynı şekilde yine bir saat kadar bekleteceğim. Patatesleri şöyle çok ufaltmadan biraz irice bırakıp bu şekilde parçalıyorum. Küçük olan patatesleri sadece dörde bölüyorum. Büyüklüğüne göre hareket ediyorum. Arasına şöyle birkaç diş sarımsak, 7-8, şu anda 8 diş sarımsağım var. Onları da şöyle doğruyorum patateslerin arasına. Havuçlarımı çok kalın olmamak üzere şu şekilde havuçları da doğruyorum arasına. Sebze miktarını kendiniz ne şekilde istiyorsanız ayarlayabilirsiniz. Nüfus sayısına göre hareket edersiniz. Ben burada 2 tane havuç kullandım. 4-5 tane patatesim vardı. 2 tane de havuç kullandım. Şöyle şu boyda bir soğan. Onu da ay dilimi şeklinde çok ufaltmadan kırmızı biberim var. Onu çok ufaltmıyorum. Dörde bölüyorum. Onları da 2 tane kullanacağım. Ama bunları şimdi alacağım. Çünkü iyice harmanını yaptıktan sonra ondan sonra dizeceğim üstüne. 2 tane de yeşil köy biberi veya işte Charleston biber. Hangisini isterseniz, sivri biber fark etmez.
Onları da çok ufaltmadan sadece böyle uzunlamasına dörde bölüyorum. Bunlar burada hazır duracak. Şimdi burada benim çeşnilendirdiğim pul biber, kekik, kimyon, kişniş, tuz ve karabiber. Bunlardan şöyle bir tatlı kaşığı doldusu alıp üstüne serpiyorum. Ben yağ ölçüsüz kullanıyorum ama burada yine size ölçü göstereceğim. Tabii ki her zamanki gibi zeytinyağı. 3 yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Şimdi bunları bir harmanlayacağım. Bunları da bir yarım saat kadar kenarda dinlendireceğim. Baharatlarını daha yoğun istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Ben tavukta da baharat kullandığım için çok yoğun baharatlı olmasın. Bu kadarı yeterli geliyor. Ve kağıt sermedim. Bunu yemeği yaptığım zaman kağıt serince hiç güzel olmuyor. O yüzden onları bu şekilde tepsiye koydum ve ben bunları şimdi bir yarım saat kadar bekleteceğim. Evet, sebzelerimiz yarım saattir bekliyor. Burada tavuklarımız bir saatten fazla bir süre oldu. İyice artık harmanlandı. Tekrar şöyle biraz bir karıştırıp şöyle önce bir yer açacağım. Tepsinin dibine koyuyorum. Sebzeleri üstüne atıyorum. Burada da aynı şekilde. Yani bir nevi etleri örtüyorum burada. Şurada kalan harcı yine patateslerin üzerine gelecek şekilde boşaltıyorum.
Dilimlediğim biberler vardı. Onları da rastgele diziyorum. Bakın çok hızlı oluyor, çok çabuk oluyor, bereketli oluyor. Bayağı tepsi dolu dolu. Şimdi aynen domatesleri yine dörde bölüyorum. 3 tane domatesim var burada. Onları da sıralı diziyorum. Burada soyulmamış sarımsaklarım var. Soymadan bu şekilde aralarına atıyorum. Bunlar közlenmiş gibi oluyor. Çok güzel oluyorlar. Şurada bir yağlı kağıt, pişirme kağıdını ıslattım. Önce üstünü örterek pişireceğim. Pişmesine yakın, fırını kapatmadan bir 10 dakika önce kağıdını çıkarıp 10 dakikada üstünün kızarması için bekletip o şekilde çıkaracağım. Ama şimdi 40 dakika bu şekilde üstü kapalı olarak fırında kalacak. Tahminimce 50 dakika kadar sürüyor. 1 saate yakın sürüyor. Ama her zamanki gibi yine söylüyorum. Ben hiçbir zaman süre tutmuyorum. Sadece işte açıyorum kenarını. Patatese bir çatal batırıyorum. Patates yumuşamışsa etin kenarından bakıyorum. Eti yumuşamışsa, patates yumuşamışsa çıkarıyorum. Ama tahminimce yani 1 saate yakın kalıyor gibi geliyor bana. Yine de sizlerle paylaşacağım. Şimdi fırına veriyorum. Fırını açtım. 200 derecede. Bunların üzerine bu şekilde çatal koyuyorum. Hiçbir şekilde kağıt çünkü kuruyacak. Fanlıda çalıştığı için, fanlı ayarda çalıştığı için kağıt havaya kalkıyor. O zaman altları yanıyor. Ama bu şekilde 3 tane çatal veya kaşık koyduğunuz zaman ve kağıdı iyice ıslatmamız lazım. Normal bir bez yıkayıp sıkar gibi kağıdı o şekilde ıslatıyoruz. 40 dakikadır fırınımız çalışıyor. Şimdi ben önce fırının ayarını düşüreceğim. 170'e getirdim. Artık üstünü açacağım. Bir 10 dakika daha pişirmem yeterli gelecek. Ben şöyle ucundan açıyorum.
Evet, patates gayet rahat bir şekilde battı. Demek ki bir 10 dakika daha yeter. Şimdi ben üstündeki kağıdını açıp 10 dakika üstünü kızartacağım. Bakın üstünü örttüğümüz zaman biberleri ve domatesleri hiçbir şekilde yanmıyor. Eğer ki ben onu ıslak kağıtla örtmemiş olsaydım şimdi domatesler ve biberler iyice kavrulmuştu. Bunu ayarını düşürdüm. Düşürmeyi ihmal etmeyin. 180, 175-180 arası fırın ayarınıza göre ayarlayın. Bir 10 dakika. Demek ki bunun toplam pişme süreci 50 dakikaymış. 10 dakika üstü açık bir şekilde pişirdim. Şimdi kapatıyorum artık. Fırını kapatacağım. Işığını açtım sadece. Bakın dikkat ederseniz hiç su, salça hiçbir şey eklemedim. Ama hiçbir şekilde de yanmıyor. Çünkü zaten sebzenin kendi suyu var. Ben onu bekletirken kendi suyunu saldı biraz. Bir de zeytinyağı kullandım. Artı bir suya falan hiç gerek olmadan üstünü de örttüğümüz zaman gayet güzel bir şekilde pişiyor. Evet, bakın hiçbir şekilde dibinde tutma falan olmuyor. Şöyle diyeyim, altı biraz ıslak bir de. Ama bu bir nevi ızgara gibi oluyor. Yani haşlama değil de bir nevi ızgara. Kızartma da değil, haşlama da değil, ızgara tarzı oluyor. Gayet güzel bir şekilde pişmiş. Etini ben size elimle göstermek istiyorum. Görebiliyor musunuz? Gayet güzel bir şekilde eti de yumuşamış. Sebzelerim de üstünü örttüğümden dolayı hiçbir şekilde rengini kaybetmeden gayet güzel bir şekilde pişiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğimiz artık servise hazırdır. Sebzeler gayet güzel bir şekilde yumuşamış ama ızgara tarzı, haşlama tarzı olmadığı için hiçbir şekilde su, salça hiçbir şey eklemedim. Ve dikkat ettiyseniz çok az bir yağ kullandım. Bu oldukça doyurucu, lezzetli ve aynı zamanda diyet yapan insanlar için de oldukça ideal bir menü diye düşünüyorum. Yanına ekmek yenilmediği zaman zaten orada patates var, ekmek vazifesini görüyor. Gayet güzel bir diyet menüsü diyebilirim. Görüyorsunuz soğanlar bile ölmemiş bir şekilde, yani yanmıyor. Çünkü üstü örtülü olduğu için. Bunun tek püf noktası güzel olması için, renklerinin diri canlı olması için yağlı kağıdı ıslatıp da güzelce ıslatıp böyle bir bezi sıkar gibi üstünü örttüğümüz zaman son 10 dakikada üstünü açıp hafif bir renk değişimi olacak kadar pişirince gayet güzel bir şey çıkıyor ortaya.
Yapacaklara, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açıp beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.